Slot Fikret kanalından herkese sevgiler, selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber şöyle güzel bir Gates of Olympus oynayacağız. İnşallah bu dededen güzel bir para vururuz arkadaşlar. İlk önce şöyle oyunu bir yoklayalım. Açık mı değil mi? Ona göre taktik ve analizlerimizle devam ederiz. <clears throat> Ya hak! Ver ulan paraları. Şuraya bak ya. Ulan boş geçme be. Vallahi boş geçme, beni yorma ya. Tek bildiği şey de zaten yedide bırakmak. Heh be, neleri kaçırıyoruz gene. Güzel ilerle. Ulan be, kalma şöyle ya. Güzel bir çarpan aldık. Son üç spin. De gene yedide bırakıyor. Ulan at şu güneşleri, taçları be. Ne güneşi. Kum saati de geldi. Elini kaldır dede, elini. Ulan kaldır şu elini. Sarılar da geldi. Kaldır artık. Taçlar geldi. Kaldır. Takla kazancına bak. Vallahi mükemmel. Elini kaldırman lazım. Ulan kaldır şu elini be. Vay seni rezil oyun. Vay seni adi köpek. Bu kadar olmaz ya. Vallahi bu kadar olmaz ya. Yok moruk, orada gerçekten elini kaldırması gerekiyordu. Üzdü. Vallahi beni çok üzdü. Şu an şu kazandığımız para bile gözüme gelmiyor. Böyle katlaya katlaya gideceğiz galiba. Moruk, normalde bizim son altı spin yedi spin'e kadar çarpan toplamamız lazım. Lakin altı yedi spinden sonra çarpan toplamaya başlıyor. Şuraya bak ya. Antin kuntin bir oyun oluyor gördüğünüz gibi.
Allah Allah. Gerçekten sinir yapmak istemiyorum ama beni yoracak galiba bugün dede. Gerçekten e, senle biraz herhalde kapışacağız dede. Ver bakalım. Hayret, sonunda X'te başlattı bizi. Ulan donma ya, donulacak yerde değiliz. Seni be, nasıl boş geçiyorsun böyle? Tamam, kum saatlerimiz de geldi. Kaldır elini artık. Ulan kaldır şu elini be. At şuraya bir on x yirmi x lan. Eh seni be. İstenilen yerde çarpan atmıyor. Beni benden ediyor. Hiç böyle beklediğim bir e, oyun tarzı sunmuyor bana dede. Tamam, şimdi elini kaldırman lazım işte. Ulan kaldır şu elini be. Ulan tam zamanı işte, daha ne zaman kaldıracaksın? Kaldır şu elini. Vay seni adi köpek, kaldır şu elini be. Hah seni be, eh seni be. Sinir hastası edecek beni. beş yüz liraya gene çizik attık moruk. Yok moruk, hiç böyle beklediğim tarzda ilerlemiyor bugün dede.
Güzel. Vallahi güzel. Son spinde gene bir şeyler almışız moruk ya. Bir telefona bakalım dedik. Gene güzel bir para almışız şuradan. Böyle arttıra arttıra vura vur gideceğiz. Ya hak. Ulan kaldır şu elini be. Vallahi. <laughs> Hep bildiği de iki x. Başka bir x görmedik böyle adam akıllı. Ulan ilerle be. Güzel çarpan lazım moruk bize şu an. Tek bildiği iki x ya. Başka böyle kayda değer bir çarpan görmedik. Buna rağmen kârdayız tabii arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kârdayız. Heh, şunlara bak ya. Vallahi billahi dede bugün bizi bizden ediyor moruk. Harbiden ediyor. Ya hak! Ver ulan paraları dede. üç x ile başlamayı seviyorum moruk. Benim totemlerim genelde üç x ile tutuyor. İşte böyle canım benim, işte böyle. Dayın seni yesin, kaldır elini. Bir daha kaldır şu elini. Kaldır lan. Güzel moruk, güzel. Bu sefer beş yüz liraya çizik çekmedik.
Ulan on çarpan on spin. Güzel. Kadeh midir, kupa mıdır? Atmadı. Onu bile atmadı. Şimdi kafa kafaya, bundan sonraki dokuz spin kar yazar arkadaşlar. Gerçekten kar yazar, yazmalı da. Şuradan güzel bir şeyler almamız lazım bizim. Şuna bak, şuna şuna. beş spini boş geçti. Ulan kaldır şu elini bari, şuradan bir şeyler alalım ya. Ne dengesiz bir dedesin sen ya. Ulan mükemmel, kaldır şu elini, sarı da geldi. Ha? Olur olur canım benim, olur. dört bin yedi yüz otuz altı lira daha. <laughs> Öyle olduğu zaman ben mutlu oluyorum moruk. Güzel, yirmi bir çarpana ulaştık. Son üç spin. Son spin, bari sen boş geçme. Neyse, problem yok arkadaşlar. Gayet güzel. on bin T L kar. Canını yerim senin o, e, Gate of Olympus. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Gate of Olympus videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.